Güneş burcu, yükseleni, ay burcu, Oğlak olanlar. Hepinize merhaba. Kasım ayına özel her burç için 4 tane tarot kartı seçtim. Tabii ki sizin için de seçtim. İlk kart Kasım ayındaki ana temanız, ana konunuz ne olabilir? Diğer 3 kartta Kasım ayında yaşayabileceğiniz olasılıklar üzerine. Bir de Brezilyalı yazar Paulo Coelho'nun Simyacı kitabı, çok sevdiğim Simyacı kitabından her burç için mesaj olacak niyette bir cümle seçtim. Bakalım sizin cümleniz ne olacak? Buradan alabileceğiniz, alacağınız mesaj ve açılımınızla ilgili bağlantısı ne olacak? Valla çok güzel şeyler oldu. Sizden önce tabii Oğlak'a gelene kadar diğer burçların yorumlarında. İyi ki dedim böyle bir şey yaptım. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar. Kasım ayının ana teması ne? Sizin için ana teması ne olabilir? Güneş, yükselen ve ay burcu Oğlak olanlar. Evet. Sevgili Oğlaklar. Ayın ana teması çok güzel. Çünkü kupa ikilisi çıktı. Bu Büyük Arkana'da aşıklar kartına denk gelir. Yani şu var. Bir karşılaşma olabilir. Ruh eşinizle bir karşılaşma olabilir. Tanışma olabilir. Barışma olabilir. Aynı zamanda işle ilgili de bir ortaklıkla ilgili konuşma, tanışma olabilir. İrtibata geçme olabilir. Ya da daha öncesinden olan bir ilişki eğer arada bir takım şeyler olduysa, yaşandıysa olumsuz anlamında dediğim gibi tekrar barışma olabilir. Bakalım ana tema güzel başladık. Sonraki olasılıklar ne? Hemen diğer kart açıyorum. Kılıç beşlisi çıktı. Burası biraz kaostur. Burada etik olmayan bir takım şeyler vardır, düşünceler vardır, davranışlar vardır. Şu var. Belki burada buna belki değil dikkat çekmek istiyor. Etik olmayan davranışları, düşüncelere karşı dikkatli ol. Ama kendinde, ama çevrende, ama bu şeyle ilgili hani burada bir buluşma, tanışma, kavuşma, barışma var demiştim ya.
Ya da geçmişte yaşananlarla ilgili tekrar bugüne gelme durumu olabilir. Tekrar konuşulma durumu olabilir. Burada bu konuda dikkatli ol diyor. Ama geçmişte yaşandı bu olay. Ama şimdi yaşanacak. Bu konuya karşı dikkatli olma konusunda bir uyarı. Burada etik olmayan davranışlar vardır. Her zaman etik olmak iyidir. Adil olmak iyidir. Peki diğer kart ne diyor sevgili oğlaklar? İşte buna karşı dikkatli olduğunda Tılsım Prensi çıktı. Bir saraylı kart. Diyor ki bu iş için olabilir, aşk için olabilir. Yeni bir şans, yeni bir başlangıç olabilir. Daha güvenli, daha istikrarlı, daha güzel yeşil, yeşil kalp çakrasının rengidir. Kartın renk yoğunluğu geneli yeşil. Burada bir şifalanma vardır. Şifanın rengidir, kalp çakrasının rengidir ve yeni bir başlangıç, yeni bir şans olabilir diyor. Peki son kartınız ne diyor sevgili oğlaklar? Çok merak ettim. Değnek üçlüsü çıktı. Ve diyor ki bu önünüze çıkan şans, fırsat, tanışma, buluşma, kavuşma, barışma geleceğe yönelik olabilir ve burada şey vardır. Cesur ol diyor, kararlı ol diyor. Bu geleceğe taşıyacak bu ilişkiyi ama özel anlamda, ama ilişki anlamında, ama burada dikkat ünlem bir kart vardı etik olma konusunda. Ve bu aynı zamanda ticaret anlamında da parasal anlamda da bir başarıdır. Harekete geçmektir, eyleme geçmektir. Bu önünüze çıkan fırsatla, şansla ilgili harekete geçmek var. Ve olumlu anlamda hedefine ulaşmak, başarıya ulaşmak var. Evet sevgili oğlaklar, bakalım Simyacı kitabından sizin için hangi cümleyi seçmişim mesaj niyetine. <laughs> Diyor ki sevgili oğlaklar, gizin kökü şimdidedir. Şimdiye dikkat edecek olursan onu iyileştirebilirsin. Ve şimdi iyileştirebilirsen daha sonra gelecek olan da iyi olacaktır. Yine bağlantılı çıktı. Bu çok hoşuma gidiyor böyle. Yani diyor ki hani burada etik olma adına bir şey vardı ya, dikkat uyarısı vardı ya. Eğer burada Böyle bir durum varsa bu durumu iyileştirebilirsen önüne yeni bir fırsat, şans, bu şansı değerlendirebilirsin ve geleceğini iyileştirebilirsin. Sonu ne diyordu? Gelecek olan iyi olacaktır. Evet sevgili oğlaklar, size de güzel bir Kasım ayı diliyorum. Bireysel anlamda isim analizli, numeroloji destekli, hoş sohbetli bir tarot danışmanlığı almak istiyorsanız bana DM'den ulaşabilirsiniz. Bir de eğer takipçi değilseniz, isterseniz takip edebilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz, isterseniz yorum yapabilirsiniz. Hani bu alma verme dengesi ya. Bir de beni motive etmeniz için de. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili oğlaklar.